Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer de bu kanala geldiyseniz kanala abone olup videoyu beğenip bildirim işaretini de aktif ederek bana yardım olabilirsiniz. Yardımcı olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın. <clears throat> Kanalımıza girelim. Kanala girdikten sonra beş yüz yirmi abone bizi karşılıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben bir uzun beş cuma günü video atmadım. Çok ben, e, ben bir sıkıntı yaşıyordum. O yüzden de o sıkıntıyı çözdüm. Şimdi YouTube'dayız şimdi. Arkadaşlar şimdi ben aranıza geri döndüm. Arkadaşlar bakın. Bugün Google Play Code videosu çekiyorum. Uzun zamandır Play Code videosu gelmiyordu. O yüzden de sizi mahrum etmeyeyim dedim. Evet arkadaşlar, bir, bu videoda ve bu kanalda yeni bir, e, şey, yeni bir aktivite oluşturuldu arkadaşlar. Bakın şimdi bu aktivite nedir? Bakın arkadaşlar, eğer de siz kanala abone olup videoyu beğenip bildirim işaretini de aktif edip, edip videonun yorumuna katılıyorum yazmayı, katılıyorum değil de görevleri yaptım yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bakın şu aşağıya inelim. Evet arkadaşlar, kardeş kanal bölümü var. Bu kardeş kanal bölümünde her videoda yeni bir kanalı tanıtacağız. Böyle bir e, görev icat ettik, yani oluşturduk. Burada bu kanala da abone olabilirsiniz. Bu benim kardeşim ve kankam olur, arkadaşım olur. Buna da abone olup videolarını beğenip yardımcı olabilirsiniz. Şimdi bu kanalın yanına her videoda yeni bir kanal atacağım ve yeni kanalı burada koyacağım ve bu videoyu izleyen kişiler de kanala, e, bu sizin kanalınıza abone olacak ve yardımcı olacak. Şimdi bakın, sadece burada değil arkadaşlar. Buraya mesela bu kanallar bölümüne girince de burada da çıkacak arkadaşlar size. O yüzden de kanala şimdi abone olun, videoyu beğenin ve bildirim işaretini de aktif ederek yorumlara yazın. Ben tüm görevleri yaptım yazın. Ben de sizi sizin aranızdan birkaçını seçeyim ve buraya çıkartayım arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda size play code videosu çekiyorum ve bu videoda size play code nasıl alınır ve bedavadan play code nasıl alınır onu göstereceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, free gift card generator. Evet arkadaşlar, siz bunu Play Store'dan aratabilirsiniz. Ben telif olmasın diye aratmıyorum arkadaşlar.
Direkt uygulamaya geçeyim. Evet arkadaşlar, buna giriyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar, bakın ben buradan bir Gmail hesabı gireceğim. Şimdi bir kafadan sallayacağım arkadaşlar. Mesela Kemal on altı sıfır beş gmail nokta com yazıyorum mesela. Submit diyorum ve sol alt köşede Start Up var. Ona tıklıyorsunuz. Ve buradan hangi hediye kartlarını istiyorsanız onu da yapabilirsiniz. Ben buradan Google Play Gift Card'a tıklıyorum. Ve burada kaç onun miktarını soruyor. Ben yüz dolarlık diyorum. Ve yüz oluncaya kadar bekliyorum. Siz de bekleyeceksiniz. Ve yüz oldu, bakın arkadaşlar. Son sekiz harfini ortaya çıkardı. Gördüğünüz gibi burada yazıyor. Gördüğünüz gibi sizin al, e, sizin kod alma işleminiz tamamlandı diyor başarıyla. Aşağıda da thank you our team. Mesela ben bunu Türkçe'ye çevireyim. E, teşekkürler. Bizim ekibimiz size size bu kodu kırk sekiz ila yetmiş iki saat aralığında size bu kodunuzu mail adresinize göndereceğiz. Şimdi bizim, e, bizimle iletişim geçmek için diyor burada arkadaşlar. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, burada yaptınız. Siz bunu yapınca kırk sekiz ila yetmiş iki saat arasında kodun gelmesi lazım. Eskiden bana çok yorum gelmişti eski kanalımda mesela. Ben o kanalın hangiliğini söylemeyeceğim. Şimdi o kanalıma yorum gelmişti. Orada da play code videolar çekiyordum. Birisi bana böyle, birisi değil de bir yirmi yirmi beş tanesi kişi, onlar bu uygulamayı tanıtmıştı ve bu, bu uygulamadan aldığını söyledi ve kanıt videolarını da koydu. Siz YouTube'dan araştırarak bunu görebilirsiniz. Bunun kanıtını izleyebilirsiniz. Şimdi bundan çıkıyoruz ve bakın burada istediğiniz alabilirsiniz. Bakın Amazon'da alabilirsiniz. Amazon'a tıklıyoruz. yirmi beş yüz. Xbox'a tıklıyoruz. yirmi beş yüz mesela PlayStation. Burada Steam gift card mesela, iTunes şarkı mesela kodları alabilirsiniz. Bize en önemlisi Google Play Gift Card.
Arkadaşlar bu uygulama çok popüler bu uygulamaların arasında henüz değil ama çok indirmesi var bu uygulamanın. dört, dört buçuk yıldız verilmiş, puan verilmiş arkadaşlar. Sevilen bu uygulama uygulamalar arasında. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izliyorsanız beş yüz yetmiş, tamam ben beş yüz yetmiş yapmayayım. beş yüz elli abonede, beş yüz tam tamına beş yüz elli abonede play code çekilişi yapacağım. yirmi beş T L'lik yine. Arkadaşlar yakında kanal tanıtımı videolarda gelecektir. O yüzden de hemen kanala abone olup videoyu beğenirseniz bu kanal tanıtımı videolarının gelmesini çabuk sağlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın kanalımıza giriyoruz. beş yüz yirmi abonede kaldık. beş yüz elli tam tamına otuz abone gelirse play code çekilişi yapacağım. O çekilişte bir tanesini se-, e, seçeceğim ve ona kodunu ileteceğim yakın zamanda. Burada bakın kanalımda bir sürü videolar var. Bunları da izleyin arkadaşlar. Çok güzel içerikler. Bedavadan mesela play code al, izlenme arttırma, abone kazanma videoları da var, para kazanma videoları da var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu şu ana kadar benim kanalımda en popüler video şu oldu. En üstteki ücretsiz Google Play kod alma mesela. Aşağıdaki de ikinci, birinci mi diyeyim ben onu bilmem. Ama bunlar da çok izlendi. dokuz bin üç yüz görüntülenme olmuş. Sizin sayenizde bunu başardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Benim videonun başında verdiğim görevi yaparak kanalınızın ka-, burada kanallar kısmında tanıtılmasını ve ana sayfada <clears throat> ana sayfada kardeş kanal bölümünde tanıtılmasını istiyorsanız kanala abone oluyorsun, abone oluyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz, yani like atıyorsunuz, bildirim işaretini de aktif ediyorsunuz ve sizi her videoda yeni kanal alacağım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.